Bin yedi yüz yedi yüz yıllar. Jim İngiltere kıyılarından bir bir kadının oğlu. Jim'in annesi var. Bir günü Jim deniz deniz görüyor. Deniz çok güzel. Kaptan denize Kaptan Jim geliyor. Beni dikkatli dinle. Bir baylar bir baylar gelse bana ha, haber ver. Bir, bir günü Jim bir günü bir bay geliyor. Kaptan bun, bunda mı? Şey ama bayım. Biraz biraz sonra bay o da adadan çıkıyor. Jim ada giriyor. Onlara onlara kap, kaptan kaptan arıyor. Jim doktor Jim doktor çağırıyor. Çağırıyor. Dok, doktor Neville geliyor. Ben ben sizin kan al, almak istiyorum. Ben beni dikkatli dinle Jim. Ben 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 sana define yerini veriyorum. Sen Define adasını de, Define adası var. Bu bir adada. Bunun bir adamlar onlarda kara leke kara leke kara leke çok tehlikeli. Sen bana söz veriyor musun? Evet, ben söz veriyorum. Jim an, anneye varıyor. Anne, anne, bu, bunu kişiler kara leke değil. On, onlar çok tehlikeli. Sonra onlar o kara, kara lekenin sandıkta oy bir bir günler sonra bir bir kişi geliyor. Hey, hey, küçük çocuk, kaptan burada mı? Evet, kaptan burada. O oradan çıkıyor. Ya, yardım et. Kaptanğa kara kaptanğa kara leke veriyor. Aman Allah'ım, bu kara leke. Sonra o annesine annesine varıyor. Onlar yerden çıkıyorlar ve tırmanıyor.
Avına gidiyorlar. Onlar define yerine define yerine gemiye gidiyorlar. Gemi gemi gemide onlar, onlar bir adaya varıyorlar. Adada adada onlar kaptanı görüyor. Kaptan varıyorlar. Onlar John John Silver'ı görüyor. John Sil John Silver Flint John Silver Flint'in ta, tayfalarından John John Silver John Silver kapta, kaptanға varıyor. Ka, kap, Jim'ga varıyor. Jim bu gemide Mucho. Sen Mucho musun? Evet, ben Mucho'm. Jim Jim Mucho Jim oy John Silver Mucho'nun define yerine alıyor. Jim Jim almak istiyor. Sonra onlar sonra Jim başka gemiye varıyor. Onda onlar iki kişini görüyor. Sonra onlar Jim'i birge Jim'i birge varıyorlar. Jim <laughs> John Silver ve kaptan birbirine atıyorlar.
Evet.
Jim sonra onlar John Silver John Silver ve Jim ve adamlar gidiyorlar. Define adasına varıyorlar. Define adasında onlar sandık görüyorlar. Kaptan onları onları koruyor, sonra varıyorlar. Sonra onlar sandıkta alıyor. Sandıktan keyin ular gemiye gemiye birge yerine varıyorlar. Teşekkür ederim.